Herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu İzmir suikasti. Şeyh Said İsyanının bastırılması ve Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kapatılmasının ardından ATATÜRK'e ve Cumhuriyet rejimine karşı olanların faaliyetleri gizli de olsa devam etti. ATATÜRK'ün öldürülmesiyle amaçlarına ulaşmayı düşünen kesimler çok farklı gruplardan oluşmaktaydı. Bazı eski İttihatçılar, Birinci Meclis'teki bazı muhalif milletvekilleri ve kapatılan Terakkiperver Cumhuriyet Partisi'nin bazı üyeleri bu gruplara örnektir. İzmir suikasti olayı bu grupların sürekli Atatürk'ü öldürmek için bir fırsat kolladıklarının önemli bir göstergesidir. İzmir suikasti bazı eski İttihatçılarca planlanmış, yapılan devrimlere karşı olanlar tarafından desteklenmiş ve ilk beşler olarak adlandırılan eski milli mücadele komutanları tarafından da göz yumulmuş bir eylemdir. bin dokuz yüz yirmi altı yılında yurt gezilerine çıkan Atatürk'ün on yedi Haziran'da İzmir'e gelmesi beklenmekteydi. Eski Lazistan milletvekili Ziya Hurşit, Laz İsmail, Gürcü Yusuf ve Çopur Hilmi adındaki kişiler işte bu İzmir seyahati sırasında Atatürk'e karşı bir suikast yapmayı planladılar. Aslında suikastin daha önce Ankara'da, sonra Bursa'da yapılması düşünülmüş ancak bu iş için iki şehrin de uygun olmadığı anlaşılınca suikastin İzmir'de yapılması kararlaştırılmıştı. Plana göre Ziya Hurşit ve arkadaşları Kemeraltı semtindeki üç yol ağzında Atatürk'ün otomobiline bomba atarak ve ateş açarak onu öldüreceklerdi. Giritli Şevki isimli motorcu ise onları Karşıyaka'dan alarak Yunanistan'ın Sakız Adası'na kaçıracaktı. Ancak Atatürk'ün İzmir'e gelişinin bir süre gecikmesi üzerine Giritli Şevki şüpheye kapıldı ve tertipçiler arasında olmasına rağmen bu gecikmenin kendisini ele vereceğini düşünerek suikasti ihbar etti. Suikastin ortaya çıkması üzerine Ankara İstiklal Mahkemesi heyeti İzmir'e gelerek olayı soruşturmaya başladı. Olayla ilgisi olduğu düşünülen pek çok kişi tutuklandı. Tutuklanan bu kişiler arasında eski İttihat ve Terakki Cemiyeti üyeleri ile eski Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası üyeleri, hatta yöneticileri vardı. Örneğin eski İttihatçılardan Kara Kemal İstanbul'daki evinde sıkıştırıldığı sırada intihar etti. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası yöneticileri olan Kazım Karabekir, Ali Fuat Cebesoy, Refet Bele ve Cafer Tayyar gibi isimlerse suikastla ilişkili oldukları gerekçesiyle tutuklandı. Yargılamalar sonunda olayla doğrudan ilgisi olan ve bir nevi tetikçi olarak görev yapan Ziya Hurşit ve arkadaşları on beş Temmuz bin dokuz yüz yirmi altıda idam edildi.
Daha çok İttihatçıların yargılandığı ve siyasal nitelikte olan ikinci davada ise karar yirmi altı Ağustos'ta açıklandı ve aynı gün Cavit Bey ve Doktor Nazım gibi eski İttihatçılar açıklanan karar gereği idam edildi. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kurucularından ise sadece o sırada yurt dışında bulunan Rauf Bey gıyabında on yıl hapse mahkum edildi. Bunun üzerine Rauf Orbay bin dokuz yüz otuz beş yılına kadar ülkeye dönmedi. Diğer eski komutanlar ise beraat etti. Ancak onların da siyasal yaşamları sona erdi. Kazım Karabekir, Rauf Bey, Refet Paşa ve Ali Fuat Paşa önceden haberleri olmasına rağmen suikasti hükümete bildirmemekle suçlandılar. Karabekir olaydan haberi olmadığını, Ali Fuat ve Refet Paşalar ise suikastle ilgili olarak kendilerine söylenenleri ciddiye almadıklarını belirtti. Rauf Bey ise suikast sırasında sağlık nedenleriyle yurt dışına çıkmıştı. Yaptığı ihbarla suikastin ortaya çıkmasını sağlayan Giritli Şevki'ye ise bir Eylül bin dokuz yüz yirmi altıda altı bin beş yüz liralık bir ödül verildi. Sonuç olarak İzmir suikasti sonucunda suikastçılar ve onlara yardım etmek isteyenler sert bir biçimde cezalandırıldı. Ayrıca Atatürk'e karşı olan birçok eski İttihatçı da bu girişimin bir sonucu olarak tasfiye edildi. Bir başka ifadeyle Atatürk karşıtı İttihatçılık İzmir suikasti sonucunda tasfiye edildi. Atatürk, İzmir suikasti girişiminin ardından tarihe geçecek olan şu sözleri söyledi. Benim naciz vücudum bir gün elbet toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir videoda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.